29 Ekim, çarıkla bastığın toprağa sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bildiğin halde siper kazmaktır. 29 Ekim imkansıza inanmaktır. Biz Cumhuriyeti canı pahasına koruyanlardan aldık. Bizlere Cumhuriyeti armağan eden tüm kahramanlarımıza minnettarız. 29 Ekim tatil değil, bayramdır.
Cumhuriyet meşalesini yakan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Attığımız her adımda atamızın izinden gitmeye ve Cumhuriyetimizin ilkeleriyle yürümeye devam edeceğiz. Yüzümüzü hep aydınlığa, özgürlüğe ve daha güzel yarınlara çevireceğiz. İyi ki varsın Cumhuriyet. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.